Biz gençlerimizin bir toplumun geleceği olduğunu düşünüyoruz. Gençlerimizi, çocuklarımızı geleceğe daha nitelikli hazırlamak için eğitim, kültür ve sanatla buluşturmalıyız. Siz gençler için elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağıma söz veriyorum.
Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Geleceğe, aydınlığa siz gençlerle yürümek istiyorum.
Yürüdüm aynı zaman.
Evet derseniz ben hazırım. Ya siz?
İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. İki kapılı bir handa.